Tekrar selamlar gençler. Yıldızlar Yarışıyor iki bin yirmi altı basım denemesinin ikinci denemesini çözmeye başlıyorum. Şu şekilde ilerleyelim. Bana demiş ki büyükleri beş, on iki, on üç olan üç vektörün bileşke bileşkesiyle ilgili bazılarının yaptığı yorumlar var. Öğrenciler deneye tutuşmuşlar, nasıl yapacaklarını anlamaya çalışmışlar. Vektörler aynı doğrultudaysa bileşkenin en küçük değeri dörttür demiş. Bana bileşkeyi nasıl alacaksın? Mesela beş Newton böyle, on iki Newton böyle, on üç Newton'un ters olsa bu tarafa doğru toplam on yedi, on yediden on üç çıktı, dört olabilir. Murat doğru söylüyor. Vektörler aynı düzlemde ise bileşke kuvvetin değeri sıfır olabilir. Yani aynı düzlemde şu şekilde alabilirsin aslında. beşe on iki şu şekilde geldi ya. Bunlar birbirine dik olsun. Bak aynı düzlemde. Düzlem. Hani şöyle alıyorsun ya, düzlemin burasıysa ben burada böyle de verebilirim, böyle de verebilirim. Ne yaptı o zaman? Ben buraya on üç demiş oldum. Tersine de on üç varsa ne yapacaktır? sıfır olabilir diyorsun. Defne beş on iki vektörler birbirine dikse en büyük değeri diyor. E ben deminki yaptığım işlemi burada tekrar edeyim. Şu şekilde aldığımızda beş burada, on iki burada. Ne yapacak? on üç. E bir de kendi on üç var zaten. Maksimum değeri ne olur bunların? yirmi altı olur diyeceksin. O zaman ne yaptı bizim cevabımız? Murat, Duygu, Defne şeklinde almış olduk arkadaşlar.